Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bu videomuzda Retools tarafından tarafıma gönderilen sponsorlu bir ürünü sizlere tanıtıp anlatacağım. Bu ürün Retools'un bana göndermiş olduğu altılı set. Şimdi sizlere yakından bu ürünlerin kısaca tanıtımını yapacağım. Daha sonrasında sizler için gerekli olan en temel şey bunların teknik özellikleri vesaire çok detayları değil. Sahada kullanım aşamalarını göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden Retools'un bizlere hediye olarak gönderdiği bu ürünleri yakından incelemeye başlıyoruz. Öncelikle kutumuz bu şekilde geliyor. Ben daha önceden açtığım için şu an tam kapatamadım. Paketleme konusunda pek fazla iyi değilim. Kutu içerisinden arkadaşlar çıkan ürünleri tek tek sizlere göstereceğim. Öncelikle şu kısımda bir adet şöyle görmüş olduğunuz gibi bir testere bulunuyor. Dal budama testeresi diye de geçebilir. Birçok tahtanın, ahşabın kesimi için kullanılan bir testere şu şekilde. Yağlamalı bu arada. Üstten şu şekilde yağ koyma yeri var ve bu şekilde otomatik yağlama yaparak bir kesim sağlıyor. Şöyle çalıştıralım. Bu Retools'un birinci ürünü testeremiz. İkinci ürün bu şekilde bir avuç taşlama arkadaşlar. Bu avuç taşlama kademeli olduğu için pastacılığa işlemlerinizi de yapabiliyorsunuz. Dilerseniz kesim işlemlerinizi de ve taşlama işlemlerinizi de bu ürünle yapabilirsiniz. Üçüncü ürünümüz bu şekilde bir tork vidalama arkadaşlar. 450 Nm gücünde bir tork vidalama. Bitmedi. Hemen şunu göstermek istiyorum. Burada da bu testeremizin yedek zinciri bulunuyor. Ve hemen şöyle dördüncü ürüne geçelim. Dördüncü ürün ise bir kırıcı delici matkap arkadaşlar. Bu çıplak halde geliyor bu arada. Bu kısımdaki tutma aracını şu şekilde yandan bastırarak istediğiniz yöne çevirebiliyorsunuz. Bastıramadım. Şöyle isterseniz sağa isterseniz sola alarak istediğiniz açıdan delme işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu dördüncü ürünümüz oldu. Beşinci ürünümüz bu şekilde bir şarjlı sıkma makinesi, yani bildiğimiz ismiyle şarjlı matkap. Ve son ürünümüz şöyle göstereyim. Retools'un yine bir dekopaj testere makinesi. Bildiğiniz gibi bu üründe de ahşapları dairesel ya da yuvarlak bir şekilde kesmenize yarayan bir testere. Evet arkadaşlar, bütün ürünler bu kadar, bu altılı set ve içerisinden bu sete dahil olan bir sürü uç ve yedek aparatlar çıkıyor. İçerisine şöyle göstereyim. Bir lokma sıkma aparatı. İçerisinden spiral makinesi için bir kesici ve ayrıca içerisinden bu şekilde yine tork vidalamada kullanabileceğiniz veya manuel olarak kullanabileceğiniz bir sürü uç çıkıyor. Yine delme uçları var. Ayrıca bu şekilde tork vidalamada kullanacağımız bijon sökme uçları da içerisinde mevcut arkadaşlar. Yine birçok uç var işte ya. Bayağı bir şey göndermişler. Bu yine aynı şekilde yuvarlak delik açmamızı sağlayan bir sürü 16'lık uç.
İçerisinden böyle onlarca ürün çıkıyor işte. Bir de ne bu? Bir de arkadaşlar garanti belgesi var içerisinde. Ayrıca az önce göstermiş olduğum kırıcı delici matkaba taktığımız yine uçlar yine spreyli takılabilecek şekilde iki adet de bu şekilde tutma aparatı içerisinden çıkıyor. Bütün kutu içeriği bu kadar arkadaşlar. Neyi unuttuk? Şarj aleti. Şöyle hemen çıkartalım. Kutu içerisinden bir de tabii ki bu aletlerin şarj olması gerekiyor. İkili şarj cihazı var bu şekilde. Yani iki bataryayı da koyup buradan şarj edebiliyorsunuz. Peki toplam batarya sayısı nedir? Şöyle 1, 2, burada 3 ve şu anda matkapta takılı olan 4. batarya. İçerisine arkadaşlar tam 4 tane batarya çıkıyor. Bu kadar ürün şarj cihazı batarya ile beraber dediğim gibi 10.500 liraya, yani çok inanılmaz bir şekilde kargo, KDV dahil kapıda ödemeyle gönderiyorlar. Ben ürünleri şu an tabii sponsorlu almış olabilirim fakat birazdan yine sizlerle beraber bunların hepsini dışarıda, sahada testini yapacağız. Hangi makine ne kadar güçlü, ne kadar işe yarıyor hepsini göreceğiz. Bu arada beni ve kanalımı ilk defa görüyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hep beraber çıkalım, makinelerin testini yapalım. Evet, bir elimde cımbız, bir elimde ayna değil, bir elimde kırıcı delici matkap, bir elimde de avuç taşlama makinesiyle bu alana geldim. Takdir edersiniz ki binadaki herhangi bir kolonu delmek veya başka bir şeye zarar vermek hoş olmayacağı için çevremde bulunan bir moloz yığını buldum ve burada makinelerin testini yapacağım. İlk yapacağımız test kırıcı delici matkabımızla buradaki beton bloğu delmek. Hemen başlıyoruz. Şöyle yapalım. Bu arada kırıcı delici kullanırken herhangi bir güç uygulanmaz. Kendi kendine gitmesi lazım. Ben usta olarak bunu bilirim. Şimdi makineyi serbest bırakarak sadece tetiğe basarak deneme yapacağım. Herhangi bir güç uygulamıyorum bu arada. Bıraktım yani, olduğu gibi gidiyor. Gidiyor gidiyor, bayağı gidiyor. Makine gidiyor abi. Şimdi bu görmüş olduğunuz 8'lik duvar ucu arkadaşlar rahat bir şekilde deldi. Sen bir de kırma işlemi yap diyorsan onu deneyeceğim. Şöyle elimizi yakmadan, malzememizi de atmadan şuraya koyalım. Şimdi <laughs> yanıma getirmiş olduğum bir kırıcı ucu matkabımıza takacağız. Şöyle. Bir de kırma işlemi yapalım bakalım nasıl gidiyor. Çünkü bunu her matkap deler diyebilirsiniz kafanızda. Bir de kırma yap diyelim. Şu an inanın ben de ilk defa yapıyorum bunu. Makineden tertemiz görüyorsunuz. Başlayalım bakalım kırma işlemi nasıl gidiyor. Şimdi burada bir demir var. Demir tarafından girmeyelim. Şuradan bir kırım yapalım. Bakalım nasıl gidecek. Hey. Bu arada kırım yaparken kırım modunu almanız gerekiyor. Gidiyor gidiyor. <laughs> Makina betonu kırdı. Ben sürekli beton delen biri değilim. Beton delen ustalarımız daha iyi bilir. Makine betonu götürüyor arkadaşlar. Tekrar bir kırım yapalım şurada. Bakalım buradan nasıl gidecek. Şöyle bir daha bir deneyelim. Şöyle betonu patlatıyor arkadaşlar. Daha fazla nasıl denenebilir bilmiyorum. Ben sürekli kırım işi yapmadığım için ama makine betonu kırıyor. Delme işlemini de yaptık. Kırma işlemini de yaptık. Şimdi avuç taşlama makinemize geçelim. Bakalım burada bir kesim işlemi yapacağız. Bu moloz alanında yapacağımız en iyi şey buradaki demirleri kesmek olur bunu denemek için. Burada görmüş olduğunuz demirler sanırım öyle tahmin ediyorum ki altılık demirler. Şimdi bu altılık demirin kesim işlemini yaparak avuç taşlamamızda denemiş olacağız. Bu arada dediğim gibi videonun başında bu kademeli bir avuç taşlamadır. Aynı zamanda pasta cila işlerinizi de bu makineyle yapabiliyorsunuz. Şöyle bakalım. Şu an bu şöyle 1, 2, 3, 4. devri aldım. Ay maşallah. Bu deldiğim altılık demir, bir de altında galiba 8'lik var şu. Bunu da bir deneyelim. Bir tane 8'lik demir de keselim şurada. 8'lik demiri de uçurdu. Bu arada koruyucu gözlüğümü takmam gerekiyordu. Buradan iş güvenliği almadığım için önce kendime kızıyor, sizlerden özür diliyorum. Siz asla böyle bir şey koruyucu gözlük olmadan yapmayın. Şu an aklıma geldi. Evet, hem taşlama makinamızın hem kırıcı delici matkabımızın burada incelemesini ve testini yapmış olduk. Şimdi diğer makinelerimize geçiyoruz. Max. Şimdi arkadaşlar geldik dördüncü makinamıza. Burada da testeremizi kullanacağız. Testereyle sanayiden öğrendiğim kadarıyla burada bir karaçam var. Normal çam kesmedik zorlayalım diye. Karaçamı keseceğiz. Daha sert bir ağaç bulmak isterdik ama maalesef yok. Şimdi karaçamda testeremizin denemesini yapacağız. Başlıyoruz. Şöyle. Ha, bu arada ben makineye yağ koymadım. Yağlı kullanmak gerekiyor.
Vallahi babalar gibi kesti. Gayet güzel makine. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Eğer bu videoyu izleyenler bilebilirlerse biz ne ağacı kestik söylesinler. Şöyle yakından tutalım. Damarlarının mı görünmesi gerekiyor İsmail abi? Ha? Şöyle böyle bir ağaç kestik. Yine varamasın demedi Retools'un makinesi. Şimdi sıra geldi dekopaj testereye. Dekopaj testere ile bir tane OSB ağaç keseceğiz. OSB tahta keseceğiz artık. Kafadan bir çizim yaptım. Bu çizimin üzerinde dekopaj testerenin nasıl kestiğine burada bakacağız. Burada yakın çekim kameramız var zaten. Hemen bakalım, kesmeye başlayalım. İlk defa kullanacağım bu arada. Şöyle göstereyim yakından. Daha gıcır gıcır. Daha hiç kullanmadım. Ucunu taktım. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir performans sergiliyor. Uç yeni olduğu için bilmiyorum ama <laughs> ben çok dekopaj kullandım. Mükemmel kayıyor şu anda. Ya da ağaç ince diye de olabilir, bilmiyorum. Daha kalın bir ağaç bulamadım maalesef. OSB ile deniyoruz ama en azından size bir fikir olur. Makinenin nasıl çalıştığı. Devam edelim. Hop. Bu şey balık gibi bir şeye <laughs> benzedi. Öyle kafadan çizdiydim ama güzel bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle kesim desenini de göstereyim. Ne kadar hasar verdiğini veya vermediğini ustalarımız daha iyi anlar. Ben ahşap ustası değilim bu arada. Ağaç ustası varsa izleyenlerimiz arasında nasıl kesim yaptığına bu şekilde bakabilirsiniz. Bu bir OSB parça. Evet, şimdi yuvarlak bir kesim yaptık, yani eğimli bir kesim yaptık. Bir de düz bir kesim yapalım. Ben çok <laughs> düz çizemedim ama. Şöyle bir de buradan deneyelim makinamızı ve dekopajın da sonuna gelelim. Evet, bu şekilde de kesmiş olduk. Vallahi arkadaşlar güzel makineler. Yani ben videonun başında da söyledim. 6 parça makineyi 10.000 liraya gönderiyorlar. Ben gerçekten memnun kaldım. Evet, şimdi sıra geldi tork vidalamaya. Bu vidalamayla görmüş olduğunuz 4 milimetrelik demire bir trapez vida atacağız. Ondan önce daha mukavemetli bir demir olduğu için şöyle bakla saç dediğimiz gayet sert bir demire yine trapez vida atarak makinamızın denemesini yapacağız. Şimdi öncelikle 3 milimetrelik saça bir vida atacağız. Hemen deneyelim. Birinci vidamızı attık. Hemen ikinci vidamızı da atalım. Görmüş olduğunuz gibi gayet stabil ve hızlı bir şekilde trapez vidasını taktık. Şimdi bakla saç dediğimiz daha kalın saç olan bir demire yine vidalama işlemini yapalım.
Evet, şöyle masamızı delmeden vidamızı da bu şekilde hızlı bir şekilde atabiliyoruz arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi trapez vidalarımızı hiç zorlanmadan bu iki saç demirini atabildik. Daha kalın demirleri de atabilir misiniz? Büyük ihtimalle atarsınız. Evet, şimdi şarjlı vidalamamız var sırada. Şarjlı vidalamayla ne yapabiliriz bilmiyorum ama hazır elimde sadece demiri varken bunun ucuna bir demir uç takarak bu demiri delme işlemi yapalım. Ondan sonra videomuzun zaten sonuna geliyoruz. Hemen bir delme ucu takarak işlemlerime başlıyorum. Valla bana mısın demeden demiri deliyoruz şu anda. <laughs> Evet, tork vidalamamız ve şarjlı sıkmamızın denemelerini de yaptık. Eğer bu makinelerin daha zorlu şartlarda denemelerini isterseniz yorumlara bunu bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Video süresini çok uzatmak istemediğim için kısa olarak bütün makinelerin denemelerini yapmaya çalıştım. İleriki dönemlerde bu makinelerin uzun kullanım testlerini de büyük ihtimalle bu kanalda yayınlayacağım. Neler gördüğümü, nelerle karşılaştığımı sizlere belirtirim. Şimdi videomuzun kapanışına geçiyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Masa üzerinde görmüş olduğunuz bütün ekipmanlar ve 6 tane makina Retools Türkiye'de kargo KDV dahil 10.500 liraya satılıyor ve kapıda ödemeyle size gönderiyorlar arkadaşlar. Eğer bu tarz bir ürüne ihtiyacınız varsa video açıklamasına ilgili firmanın iletişim bilgilerini ve Instagram adreslerini ekleyeceğim. Oradan firmayla görüşüp dilediğiniz gibi farklı setleri de sipariş verebiliyorsunuz. Umarım bu tanıtma videomuz sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.